Sedat Peker bu kez de Nedim Şener'i uyardı. Organize suç örgütü lideri olduğu gerekçesiyle hakkında yakalama kararı çıkartılan Sedat Peker bu kez de Nedim Şener'e uyarıda bulundu. Kapatılan Freud'un Talebesi adlı sosyal medya hesabının ardından aynı isimle açılan hesabın kendisine ait olmadığını belirten Peker, söz konusu hesaptan yapılan paylaşımlar nedeniyle kendisine pislik diyen Nedim Şener'e sözlerini düzeltmesini istedi. Peker, eğer ki düzeltmezsen Adalet ve Kalkınma Partisi'nin en önemli isimlerinden biriyle yaptığım telefon görüşmesini herkese dinletmek zorunda kalacağım ifadelerini kullandı. Sedat Peker'in paylaşımı şu şekilde. Benim kontrolümde olan Freud'un Talebesi isimli sayfa Twitter tarafından kapatıldıktan sonra aynı isimde sahte hesap açan bazıları benim söylemediğim şeyleri ben söylemişim gibi yazıyorlar. Bu sayfa bana ait değil diye tekerrür kere düzeltme yaptım. Senin hakkında o sözleri ben söylemedim. Ancak sen haklı olarak benim söylediğimi düşünüp bana pislik demişsin. Benim çocuklarım var. Bu kelime onları üzer. Bu kelimeyi lütfen düzelt. Eğer ki düzeltmezsen benim pislik olmadığım, kim olduğumu, AK Parti'nin en önemli isimlerinden birisiyle yaptığım telefon görüşmesini herkese dinletmek zorunda kalacağım. O kelimeyi ben söylemedim. Bunu lütfen düzelt. Ben düşmanınız olabilirim ancak pislik değilim, şerefli bir düşmanım dedi. Nedim Şener'dense Sedat Peker'e jet yanıt geldi. Şener şu ifadeleri kullandı. Sen dahil kimse benim hakkımda bir şey söyleyemez. Ancak hakaret ve küfür edebilirler. Hayatında toplu iğne başı kadar açığı olan biri değilim. Pislik lafını da kullanmadım ben. Bunların marifeti varsa sözüm bu FETÖ'cülere, PKK, DHKPC artıklarına söyle. Suç örgütü liderlerinden özür dileyecek de değilim. Ama buna rağmen eğer bir AKP'li benim hakkımda menfi bir şey söylemişse bu onun şerefsizliğidir. Onunla da hesaplaşırım. Yayınlamazsan senin de ondan farkın kalmaz. Sen benim gözümde düşman değil, suç örgütü liderisin. Senin kime düşman olduğun beni de ilgilendirmiyor. Kimin hakkında ne biliyorsan paylaş. Ama bir gün Türk adaletine hesap vereceksin. Sen dahil kimse benim hakkımda bir şey söyleyemez. Ancak hakaret ve küfür edebilirler. Hayatında toplu iğne başı kadar açığı olan biri değilim. Pislik lafını da kullanmadım ben. Bunların marifeti varsa sözün bu FETÖ'cülere, PKK, DHKPC artıklarına söyle dedi.